Cabir bin Abdullah'ın bir aylık yolculuğu gerçekleştirdiğini, kime? İlâ Abdullah ibn Uneys'in, Abdullah bin Uneys'e varmak üzere onun yanına giderken bir aylık yolculuk yaptığını, kim yapmış bunu? Cabir yapmış bin Abdullah. Niçin? Fi hadisin vahidin. Tek bir hadisi ondan almak için. Tek bir hadisi ondan dinlemek için Abdullah bin Uneys'e onun yanına gidene dek bir aylık yolculuk yaptığını yine bab başlığına not etmiş İmam Buhari. İlim hususunda yola koyulmak.
Hocam artık bunlar o tek hadis aldıklarında öyle yazıyorlar değil mi?
O hadisi biliyor zaten. Başkalarından duymuş.
Ondan duymak istiyor.
Hadisle ilgili tabi sadece aradaki birini kaldırmak için oraya gidiyor.
Aradaki zinciri kırmak istiyor.
Ondan duydun diyebilmek için gidiyor.
Yani ezbere mi atıyorlar yoksa bir kendileri bir not tutuyorlar mı? İşte şunlar şunlar böyle. Çünkü
Mesela düşünün ki deminki hadis Mahmud bin Errabi demiş ki Hazreti Peygamber yüzüme su püskürttü ben 5 yaşındayken. Bunu duydun artık. Biliyorsun. Ama sen bunu kimden duydun? Zühri'den duydun. Zühri Mahmud'un öğrencisi. Ama biliyorsun ki Mahmud Medine'de yaşıyor daha, ölmedi. Kafana koyuyorsun, ben bir gün gideyim, bunu bir de Mahmud'dan dinleyeyim. Belki sana daha fazla detay aktaracak, belki ne bileyim. Gidiyorsun Mahmud'dan dinlemek için o mesafeyi kat ediyorsun ve Mahmud'dan dinlemiş oluyorsun. Artık sen de Zühri gibi doğrudan Mahmud'dan rivayet ediyorsun birinci elden.
yani yazıya geçmiş mi?
O dönemde yani hadisin yazıya geçtiği aralıkta değil bu aralık. Yani bir Cabir bin Abdullah'ın Abdullah bin Üneys'ten hadisi alması yazdığı anlamına gelmeyebilir.
Hafıza
Çünkü o dönemde henüz yazma dönemi değil. Hadis hemen hemen yani ilk birinci asrın sonlarına doğru bahsettiğimiz böyle yazarak elden ele mütedavil hadis aktarım dönemi başlıyor. Ondan önceki sahabe döneminde hep şifahen, ağızdan ağza. Tabi bu arada sadece mana kişiden kişiye intikal ediyor.
lafız değişiyor.
Lafzı yeni aktaran kendisi kuruyor. Burada püskürtmüşler, başka bir zaman aklına gelince yüzüne fırlatmışlar, ne bileyim. Ama aynı manayı aktarır. 19. Babul huruci fi talebil ilm dedik. 78 nolu hadis 19 nolu babın altında. Haddetena Ebu'l Kasım Halid ibn Hali'in. Bize Ebu'l Kasım Halid bin Hali anlattı. Kale dedi ki haddetena Muhammed ibn Harbin. Bize Muhammed bin Harb anlattı. Kale dedi ki Kâlel Evzâ'iyyu. El-Evzâ'i dedi ki Akhbarena Zuhriyyü. Bize Zühri haber verdi. An Ubeydillah. Bu Zühri'yi duyduğunuz yerde o Zühri milattır işte. Hadis toplamanın miladı. Bu işi ilk yapan adam. Böyle deve yüküyle malzeme toplamış.
O niye yapmış bunu? Ömer bin Abdülaziz'in resmi emriyle yapmış. Ömer bin Abdülaziz Zühri'ye mektup yazmış. Tarih kaç? Tarih tam 1. asrın sonu itibariyle Hicri 100. yıl gibi düşünün. Zühri'ye gelen mektupta Medine'de hadis bilen işte zatlardan hadisleri toplama faaliyet, toplamayın emrini veriyor Zühri'ye. O da böyle koşuyor, ona koşuyor, buna koşuyor. İlk hadisi tedvin eden kimsedir Zühri. Akbarana Zühri'yü, bize Zühri haber verdi. Yani Ubeydullah ibn Abdullah ibn Utbe ibn Mes'ud'in, o da Ubeydullah bin Abdullah bin Utbe bin Mesud'dan. An İbn Abbas'in, o da İbn Abbas'tan. Demek ki sahabeden sonraki kişiden almış Zühri. Ennehu temara huve vel Hurr ibn Kays ibn Hisn el-Fezari fi sahibi Musa. İbn Abbas kendisi ve Hur bin Kays Musa'nın arkadaşı hususunda aralarında bir tartışma çıkmış. Bu hemen hemen deminki hadisin aynısı. Musa kim? اَلَّذ۪ي سَأَلَ السَّب۪يلَ اِلَى لُقِيِّهِ. Kendisine ulaşmak için yol aradığı, Cenab-ı Hak'tan ben o ilim sahibi kula nasıl giderim diye soran Musa. Bunlar Ubey bin Kâb'e sormuşlar. فَمَرَّ بِهِمَا Ubey ibn Ka'b. Ubey bin Ka'b bunların yanından geçtiğinde onu فَدَعَاهُ İbn Abbas'in, İbn Abbas çağırmış, ona seslenmiş. Fekale, ona demiş ki inni temareytu ene ve sahibi, ben ve arkadaşım fi sahibi Musa, Musa'nın arkadaşı hususunda tartıştık. Hel semi'te Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yezkuru şe'nehu, sen Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellemi onun hakkında bir şey derken işittin mi? Fekale Ubeyyun, Ubey dedi ki naam, evet. Semi'tun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi işittim. Yezkuru şe'nehu, o ikisinin olayını aktarıyor ve diyordu ki Beynema Musa fi mela'in min beni İsrail'e, Musa İsrailoğullarından bir topluluğun arasındayken اِذْ ca'ahu raculun, bir adam çıkıp geldi. Fekale, dedi ki اَتَعْلَمُ أَحَدًا أَعْلَمَ مِنْكَ, senden daha ilim sahibi birini biliyor musun? Kâle Musa, Musa dedi ki la, hayır. Fe'uhallahu azze ve celle ila Musa. Bunun üzerine Allah azze ve celle Musa'ya vahyetti. Ona dedi ki bela, öyle değil Musa. Abduna Hadirun, kulumuz Hadir, o var. Fese'ale sebile ila luqiyyihi. Bunun üzerine Musa o Hadir denen kimseyle, o zatla buluşmak için Cenab-ı Hak'tan yol göstermesini istedi. Fece'alallahu lehu'l hute ayeten. Allah Hut'u yani balığı ona bir ayet yaptı, kılavuz yaptı, bir işaret yaptı. Ayet işaret gösterge demek.
وَقِيلَ لَهُ ve ona dendi ki yani Hz. Musa'ya اِذَا فَقَدْتَ الْحُوتَ balığı kaybettiğinde فَارْجِعْ tekrar geri dön. فَاِنَّكَ سَتَلْقَاهُ bu dönüşünde sen o zatı bulacaksın. فَكَانَ Musa sallallahu aleyhi ve sellem يَتَّبِعُ أَثَرَ الْحُوتِ فِي الْبَحْرِ. Musa sallallahu aleyhi ve sellem diyor Buhari yine, balığın izini denizde sürmekteydi. فَقَالَ فَتَى Musa li Musa bir ara Musa'nın uşağı Musa'ya dedi ki اَرَأَيْتَ اِذَا وَيْنَا اِلَى الصَّخْرَةِ hani o büyük kayaya sığındığımız zaman var ya فَاِنِّي نَسِيتُ الْحُوتَ ben o aralık balığı unuttum. وَمَا أَنْسَانِيهُ اِلَّا الشَّيْطَانُ أَنْ أَذْكُرَ beni onu hatırımda tutmaktan herhalde şeytan men etmiş olmalı, unutturmuş olmalı. Kâle Musa, Musa demiş ki ذَٰلِكَ مَا كُنَّا نَبْغِي tam bu bizim aradığımız şey demiş. İyi ki unuttun. فَارْتَدَّ عَلَى آثَارِهِمَا قَصَصًا bunun üzerine iz iz tekrar yolu geri döndüler. فَوَجَدَا خَضِرًا orada geri dönüşlerinde Hadır'ı buldular. فَكَانَ مِنْ شَأْنِهِمَا مَا قَصَّ اللّٰهُ فِي كِتَابِهِ Allah'ın kitabında anlattığı, kıssa ettiği şey işte aralarında husule geldi demiş ve aynı şekilde hadisi burada bitirmiş. İmam Buhari bunu ilim yolunda yola koyulmak babı altında neredeyse hadisi tekrar etmiş. Artık bu tekrar bu haliyle İmam Buhari'ye kadar gidiyor mu yoksa öğrencisi mi böyle yanında bir bab başlığı daha açtı, bir fasıl daha açtı, araya koydular. Onu bilmiyoruz ama görünen o ki hemen hemen oradaki bab başlığına çok benzeyen bir bab başlığı ile hadisin tekrar edilmiş olduğu. Geldik 19. babla ilgili mülahaza yoksa 20.
Hocam okuduğumuz zaman orijinali değil mi Buhari'nin?
baba. He?
Okuduğunuz Buhari'nin orijinal kitabı değil miydi?
Orijinali derken öğrencilerinden, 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 suyunun suyunun suyu
Öğrencisinin
Kendi el yazısı değil.
bize intikal. Kendi el yazısıyla olan bir şey yok ortada.
değil yani.
Hatta yığın öğrencisinden itimat edilen birkaç öğrencisi aracılığıyla gelmiş. Tam ve yekpare tümüyle tas tamam sadece bir tanesi üzerinden gelmiş. Diğerlerindekiler eksik. Bir tanesi var aslında, yani sanıyorum Biruni mi veya diğerinin adı neydi? Bir tanesi var, onunki daha iyi, daha dikkatli, özenli bir öğrenci ama o bir ara Buhari bir ara bir işi dolayısıyla memleketine gitmiş gelmiş herhalde. Birkaç derse katılmadığı için onunkini esas almıyorlar.
Hepsini Buhari'den almış adamın rivayetini esas alıyorlar. Tabi diğeri de değerlendiriliyor. Ondan gelen bir rivayet de onun yazması da değerlendiriliyor. Yine şükür ki kalmış, kalmayabilirdi de. Çünkü oldukça eski bir dönem bu. 20 nolu baba geldim. Fadlu men alime ve alleme. Öğrenen ve öğretenin fazileti. Öğrenen ve öğretenin fazileti. 79 nolu hadisi koymuş bunun altına İmam Buhari. Bab başlığı oldukça kısa. Öğrenen ve öğretenin fazileti. Haddetena Muhammed ibn el-Alâi. Bize Muhammed bin el-Ala anlattı. Kâle dedi ki haddetena Hammad ibn Usame. Bize Hammad bin Usame anlattı. An Bureyd ibn Abdullah, o da Bureyd bin Abdullah'tan. An Ebi Burde'te, o da Ebu Burde'den. An Ebi Musa, o da Ebu Musa'dan. Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. O da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Kâle dedi ki Methelu mâ ba'atheni Allahu bihi minel huda vel ilmi. Allah'ın benim üzerimden gönderdiği hidayet ve ilmin misali, örneği, temsili şuna benzer. Kemethelil gaythil kesiri. Güzel, hoş, ihtiyaç gideren güzel bir yağmur düşünün. Tam zamanında, vaktinde yağan. Gayth ihtiyacı gideren yağmur çünkü. Asabe ardan, bir toprağa geldi, boşaldı, yağdı. Bu toprak, bu bölgenin bir bölge düşünün bunu. Bu bölgenin bir kısım toprağı nakiyetun, suyu içine alıyor, kabul ediyor. Ondan sonra kabiletil ma'a, suyu kabul etti, verimli bir arazi. Fe'enbetetil kela'a vel uşbel kesira. Her türlü otunu, işte diğer ne diyorsunuz onlara, bitkisini, hepsini çıkardı. Verimli toprak kabul etti o suyu ve onu, o suyu aldıktan sonra da yemyeşil bir şekilde dışa vurdu. Faydalı bitkilerle. Böyle bir verimli bölümü var o arazinin. وَكَانَتْ مِنْهَا اَجَادِبُ. Bir de ecadib dediği sallallahu aleyhi ve sellemin toprak şeyi. Emseke, bu çekmiyor suyu. Ne denir Türkçe'de buna? Suyu çekmeyen, lastik gibi toprak böyle. Emseketil ma'a. Suyu tuttu kova gibi.
فَنَفَعَ اللّٰهُ بِهَا النَّاسِ. O böyle suyu tutunca üzerinde kova gibi, o da yine bir işe yaradı. Gelen giden oradan su aldı. Yani suyu adeta havza gibi bir arazi bu. Fakat bir taraf var, kendisi faydalanmadı onunla. Yani suyu kendisi içine alamadı. فَنَفَعَ اللّٰهُ بِهَا النَّاسَ. Ne var ki o suyu tutmaklığıyla insanlara yine yaradı. Gelen giden oradan su tahsil ettiler. فَشَرِبُوا içtiler. وَسَقَوْا ve oradan hayvanlarını suladılar. وَزَرَعُوا oradan su aldılar, tarımda kullandılar vesaire. وَأَصَابَتْ مِنْهَا طَائِفَةً اُخْرَى. Bir başka toprak biçimi de var. Bir başka tip arazi. O da اِنَّمَا هِيَ قِيعَانٌ لَا تُمْسِكُ مَاءً وَلَا تُنْبِتُ كَلَأً. O da böyle dümdüz bir arazi, işe yaramaz. Ne suyu tutar ondan sonra ne içine çeker. Öyle yayık pislik halinde. فَذَٰلِكَ مَثَلُ مَنْ فَقِهَ. Bunların örneği men fakiha fi dinillah. Allah'ın dininde dinini öğrenmiş. وَنَفَعَهُ ve bu ona fayda vermiş bir kimsenin misali gibi. مَا بَعَثَنِي اللّٰهُ بِهِ فَعَلِمَ وَعَلَّمَ. Bu kimse hem öğrenmiş, kendisine yarar sağlamış, o toprağı suyu alan toprak gibi, hem de aldığı bu ilmi başkalarıyla paylaşan adamın örneği olarak aldığı o suyu bitkiye vesaireye dönüştürmüş.